Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlerle emülatörde tablet modu nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak Nvidia denetim masasını açıyoruz. Sol tarafta çözünürlük değiştirme var. Ona tıklayın. Orada özelleştir. Sizde kapalı görünüyorsa onun nasıl açıldığını hemen göstereyim. Gösterdiğim yere tıklayın. D S R çarpanları var burada. İşaretli bir şey varsa kaldırın. Kaldırdıktan sonra orası off olarak gözükecek. Yani kapalı. Buradan sonra özelleştir açılacaktır. Özelleştire basıp en iyi tablet modu olan ekranda verdiğim çözünürlüğü oraya girin. Test et dediğinizde olmamış gibi görünecektir. Onu şöyle yapacaksınız. Windows arama kısmına ekran çözünürlüğünü değiştir yazacaksınız. Oradan size verdiğim çözünürlüğü seçeceksiniz. Masaüstü boyutunu ayarlaya girip tam ekran seçeneğine tıklıyoruz. Sonrasında P U B G'ye girip gameloop ayarlara tıklayacaksınız ve sonra oradaki çözünürlüğü de değiştireceksiniz ve işimiz bu kadar. Nasıl göründüğünü merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Beğenmeyi de unutmayın. Sizleri seviyorum.